Vallahi 2x buldum. Bir dakika. Ahmet biri düştü. Raşla Ahmet tutuyor. Vurursun onu ya. Nakı çektin sanırım ama. Aşağıda. Oğlum vardı orada bir kişi daha ama. Bakmadın mı? Geldi kill. Bu adam kaçmış ya. Andaval. Yerde yatıyordu. Ya. Dolu Orhan abi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. İki gitti Orhan abi burada. Bir kişi dışarıda var. Geliyor. Geliyor Orhan abi. Bitti Orhan abi. Gel Orhan abi bana doğru. Aa, bu adamlar çıkacak. Dön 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 dön. Aa, adam çıktı zaten. Hı? Vuracağız şimdi. Vurdum hatta onu şimdi. O düştü. Şimdi hafiften öne doğru bir tık oynarız Orhan abi. Bunları koşturmayız zaten. Hatta sen ön kayaya koş, ben cam basıyorum. Ön kaya Orhan abi. Bir öndeki kaya. Sağ. Uzaktan mı geldi ona ya? Sağın sağın sağın. Evet. Diğerini de gördüm. Yanlış görmüşüm. Yanlış görmüşüm ya. Ha, solda şeyin orada büyük bir ihtimal. Smoke'un orada biri var.
Şeyden sıkıyor, gördüm. Nasıl lan? 3 katlının çatısında Orhan abi. Vurdum bir tane de 3 katlının çatısında. Headshot gitmedi sanırım. Boynuna gitti. Ve yo, şu an göstermiyor ya. Bir de düşürdüğümü tutmuşlar Orhan abi. Evet. Önündeki evin orada düşürmüştüm Orhan abi, dikkat et. Ses duyarsan. Burada düşürmüştüm. Bomba atıyor. Geri çekildim Orhan abi, benle gel. Arkaya gidelim. İşte bunlar zaten çıkacak. Şu adam vuracağım ya. Adam vuracağım dedim mi? Yaklaş Orhan abi, vuracağız artık. Naka aldık bu sefer, tutturmayalım. O iyi olanı vurdum çünkü. Meseler sıktı biri.
Lewandowski. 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 Lewandowski.
Şuraya bomba attım. 3 katlıdan atlamıştım Orhan abi. Çatısında. Tutuyor onu. Bir bomba atacağım. Sen girdin de beni koşturmayacak şu Orhan abi. Naklamam lazım. Çok güzel, bombaya birisi düştü Orhan abi, direkt rushla. Çok güzel. Şimdi burada başka bir SLR vardı bir de. Güzel. Güzel temizledim bunları ya. O ikiyi vurmasaydın ölmüştük. Ama bombayı çok güzel attım Orhan abi. Direkt patladı adam. Ay. Bir an düştüm zannettim de. Ha, drop var lan önünde. İnşallah Groza vardır içinde ya. Groza oynasın. Öldüm oha. Düştü Orhan abi. Yaşatır mıyım lan Orhan abi sana? Bırak bırak. Çatısındaydı. Düşürdüm onu. Çektim onu düşürdüğümü. Hı hı.
Orhan abi hospital'da adam var, hastanede. Aa, altımız doldu. Hangarların orası. Ya nereden sıkıyorsun Allah için ya. Şu hastanedekini vurmamız lazım. <laughs> İki tane vurdum. Ama omzuna gitti işte. Asist yazdı zaten. Şu altı hangarlarımız doldu sanırım Orhan abi. Bir de arka uzakta hani şey var ya, George Pool. Orada da adam var evet. Ama şu o alt hangarımızda durdu mu tam olarak emin değilim. Ön eve de gitmiş olabilir. Ya kardeşim. Ta nereden sıkıyorsun? Yakınında adam yok mu yani? Burada bir tane var Orhan abi sağda. Belki işine yarayacak bir şey vardır. 3 kask olması lazım. 3 kask olması lazım. Hı hı, ben atmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Aa, gördüm adamı. Oha, yedim. Adamlar evde Orhan abi. Sağda. Gel Orhan abi, gel gel. Şu aşağıda bak. Hızlıca çık gel. Alan yeter mi? Çok güzel. Sızmışlar. Oo. Orhan abi kaç kit var? Atacağım. Al onları. Bir saniye. Adamlar solda. Şeyin oradalar. Evin oradalar. Aşağı hangarlara doğru inelim evet Orhan abi.
Evet işte iyi böyle.
Güzel. İndik.
Boyadım ayağını şimdi sana.
Hangarlar boş sanırım. Şu karşı taraftakilere ben bakacağım. Orhan abi sen in hangarlara.
Sabit. Sabit.
Öldü.
Sabit.
Ne Efe?
Biz 2027'den mi varsın?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Gel.
Evet. Orhan abi adamları işaretledim.
Şey kasma torunu falan.
Orada var, şu karşıdaki evlerde adam vardı. Onlara bir baksana Orhan abi.
Güzel.
Sen
Şu karşı taraf beni darlıyor. Efe bir dur, şu an oyundayım ya.
bütün ayarları en düşük FPS'e çekerim.
Çektim de ben. Olmadı bilmiyorum Efe.
Sen en düşüğe mi çektin? 30 FPS aldım. Başta 60 FPS almadın mı sabit?
Tamam geliyorum sana.
Lan! Söyleyeceksin. Rahat bırakmam.
Tamam tamam.
Seni sevmiyorum artık. Yalara dolara karışık. Anne ben niye bu kadar?
Öldü o.
Anne. Çok şanssızım.
Neden anneciğim?
Ya şey,
Bu da sarılmış.
anne polis amcaya sordum. Dedim ki ceza Abi dedim kaç dakika var? Şey rahat konuşayım diye maskeyi çok az aşağı. Normalde hiç indirmem biliyorsun.
Karşıdan biri düştü.
Sordum sonra söyledi 10 dakika var dedi. Sonra böyle yaptım, maskeni tak.
Smoke. Smoke'tan çıktı.
Hayır normalde hiç çıkarmam, bir kere çıkardım.
Tek kaldı Orhan abi. Diğerini düşürdüm ben.